Hello everyone again. Today we will do about superlatives examples. Let's start. 1. Blue whales are the biggest animals. What does it mean, these examples? Blue whales are the biggest animals. Mavi balina en büyük hayvandır. 2. I think rabbits are the best pets. I think rabbits are the best pets. Ne dedim? Bence tavşanlar en iyi evcil hayvanlardır. Monkeys are the second cleverest animals. Monkeys are the second cleverest animals. Ne dedi? Maymunlar en zeki ikinci hayvandır. What is the first cleverest animals in the world? Yes, dolphins. Yunuslar en zeki hayvanlar. First dolphins, second monkeys. 4. I think lions are the most exciting animals in the world. I think lions are the most exciting animals in the world. Bence aslanlar dünyadaki en heyecan verici, en ilginç hayvanlardır. Burada kendi fikrini de söyleyebiliyorsun. Dünya üzerindeki genel geçer olaylardan da bahsedebiliyoruz. Kendi düşünceni de söyleyebilirsin. Mesela I think English is the best lesson. Bence İngilizce en iyi ders. Ya da başka birisinin fikrini söyleyebiliriz. She thinks pandas are the Cutest animals in the world. She thinks pandas are the cutest animal in the world. Ona göre, o kıza göre pandalar dünyadaki en tatlı hayvanlardır. Devam edelim örneklerimize. Önemli olan tek hecede ağzımdan çıktığında adjective'imin yani sıfatımın sonuna est, est takısını eklemek. Ama aynı komparatifteki gibi ağzımda birden fazla heceden çıkıyorsa adjective'imin başına most kalıbını eklemek. Bundaki tek fark, biz komparatifde ne diyorduk? Bigger than diyorduk, değil mi? Burada than harfini kullanmıyoruz, onun yerine. Adjective'imden önce ya da most kullanıyorsam most'tan önce the harfini kullanıyorum. The most exciting, the biggest böyle yazıyorum. Şimdi devam ediyoruz. The quickest animals are cheetahs. En hızlı hayvanlar çitalardır. This book is the shortest in the library. En kısa kitap, kütüphanedeki en kısa kitap bu kitap. Ne yaptık? Shortest. The ekini asla ve asla unutmuyorum süperlatif yaparken. Jane's car is the fastest car in here. Jane'in arabası buradaki en hızlı araba. The fastest. And Everest is the highest mountain in the world. Ne dedim? Everest is the highest In the world. Everest dünyadaki en yüksek dağdır dedim. Şimdi biz süperlatifle ilgili örneklerimizi yaptık. Tabii bununla ilgili daha sonra örnekler yapacağız. Alıştırmalarda çözeceğiz. Ama tabii ki de bizim ünitemizde yine başka bir konumuz daha var. Simple past tense. Biz simple past tense'i senenin başından beri görüyoruz. Simple past tense neydi? Geçmiş zaman. Geçmiş zamandaki bir olayı anlatırken ben simple past tense kullanıyordum. Ne yapıyordum? Simple past tense'te verb'lerim vardı. Verb'ler neydi? Evet, fiil. Fiillerim vardı. Ben bu fiillerimi iki şekilde kullanıyordum. İkiye ayrılıyordu. Neydi? Regular verbs and irregular verbs. Regular verbs, düzenli fiiller. Irregular verbs, düzensiz fiiller. Şimdi düzenli fiillerimin sonuna ne ekliyordum? Ed, IED ya da D ekini ekliyordum sadece. Eğer benim fiilim, verb'üm E harfiyle yani I harfiyle bitiyorsa D ekini getiriyordum. Ama benim verb'üm Y yani Y harfiyle bitiyorsa ne yapıyordum? Y düşüyordu, yerine I geliyordu. IED ekliyorum. Eğer normal bir benim fiilim varsa mesela ne olabilir? Look. Look ne oldu? Look. Bakmak. Looked. Ya da close. Close, kapatmak. Sonunda E olduğu için ne yaptım? Bir daha E eklemiyorum. D, closed oldu. Study. Study neydi? Çalışmak. Y'yi atıyorum. Studied oldu. Yani look, bak, looked, baktı, closed, kapattı, studied, çalıştı anlamında kullanıyordum. Şimdi biz bu ünitede tekrardan farklı irregular verbs'leri göreceğiz. Please write your own notebook. Irregular verbs. Şuraya verb yazalım, şuraya da verb to yazalım. Hemen başlayalım. Draw, çizmek.
Come, gelmek. See, görmek. Swim, yüzmek. Sleep, uyumak. Go, gitmek. Fly, uçmak. Buy, satın almak. Sit, oturmak. Eat, yemek. Run, koşmak. Draw, drew. Come, came. See, saw, swim, swam, sleep, slept, go, went, fly, flew, buy, bought, and sit, sat, eat, ate, run, run. This one, verb 1, and this one, verb 2. Draw, drew. Come, came. See, saw. Swim, swam. Sleep, slept. Go, went. Fly, flew. Buy, bought, sit, sat, eat, ate, run, run. Run yine aynı okunuyor ama buradaki U harfi yani U harfi A oluyor. A harfine dönüşüyor. Bunlar bizim ne? Irregular verbs'lerimiz. Simple past tense'de kullandığımız irregular verbs'lerimiz. Let's do some examples about these irregular verbs. Şimdi sorular sorduğumuzda ne demiştik? Hemen bir kısa tekrar yapalım. Eğer sorumun başında WH ile başlayan bir soru kalıbı varsa ne yapıyordum? Uzun cevap veriyordum. Bu bizim Türkçedeki 5M 1K gibi. What, Which, when, who, where and how. Yes, 5M 1K. Bizim Türkçedeki burada da what, which, when, who, where, how. Böyle oluyor. Eğer bu kelimeler varsa benim soru kalıbımın başında uzun cevap veriyordum. Ama ben bu kelimelerden herhangi birisini görmedim. Benim soru cümlem can, could, did, do, is, are, have diye başlıyorsa ne yapıyordum? Kısa cevap, yani yes'li no'lu cevap veriyordum. Şimdi biz bu kalıplarla bazı simple past tense examples'ları yapacağız. O yüzden please carefully and listen to me carefully. Examples. What did you eat? Ne dedik burada? Ne yedin? What did you eat? Soru yaparken ne yapıyorduk çocuklar? Bakın senenin başından beri anlattık ama simple past tense en önemli gramer konularından birisi. Ben simple past tense'te fiillerimi yani verb'lerimi regular ya da irregular diye değiştiriyordum. Ama olumsuz cümle ve soru cümlesi yaparken verb'ümü asla değiştirmiyorum. Verb'ümün birinci formunu yazıyorum. Yani ate yapmadım, eat yazdım. Çünkü neden? Zaten did var. Do'nun ikinci hali neydi? Did'ti. Olumsuz yaparken de didn't kullanıyorum. Don't'un ikinci hali, don't ve doesn't'ın ikinci hali. O yüzden ben bir daha fiilimi ikinci haline çevirmiyorum. Olumlu cümlede fiil ikinci halinde kullanılıyor. Olumsuz ve soru cümlesinde fiilim yani verb'üm birinci halinde bırakıyorum. What did you eat? Başında what var. O zaman ne? Uzun cevap vereceğim. Ne diyebilirim? I ate a pasta. Makarna yedim. Ate. Neden değiştirdim fiilimi? Çünkü olumlu past tense cümlesi. Past tense'de, simple past tense'de olumlu cümle yaparken fiilimin ikinci halini kullanıyorum. Ama yemedim diyeceğim. Mesela what did you eat?
Uzun cevap veriyorum. Ne yedin? Makarna yemedim. Mesela öyle diyeceğim. I didn't eat the pasta. Sorry, bu da A olmayacak, the olacak. I didn't eat the pasta. Makarna yemedim. Ne yaptım? Hemen dikkatli bakıyorum. Ate'di, eat yaptım. Çünkü neden? Olumsuz cümlede fiilimin birinci halini kullanıyorum. What did he see? O ne gördü? He saw a dolphin. O Yunus gördü. Ya da ne yapıyorum? He didn't see a dolphin. Ne gördü? O Yunus görmedi. Başka bir şey gördü. Böyle cevap verebilirim. Önemli olan burada soru ve olumsuz cümlelerde birinci halini kullanıyorum. Olumlu cümle yaparken verb'ümün ikinci halini kullanıyorum. Hemen bir tane daha örnek yapalım. Where did they swim? Where did they swim? Nerede yüzdüler? They swam in the sea. Onlar denizde yüzdü. Ya da they didn't swim in the sea. Son iki derste hemen öğrendiklerimizi toparlayacak olursak, ilk başta biz ne gördük? Komparatifi tekrar ettik, süperlatifi öğrendik. Komparatif karşılaştırma, süperlatif üstünlük derecesiydi. En üstünden bahsederken kullanıyorduk. Neydi eklerimiz? EST yani EST ya da birden fazla heceden ağzımdan çıkıyorsa adjective'im, sıfatım başına most ekliyorduk. Bu ikisinin anlamı en anlamına geliyordu. En güzel, en büyük, en soğuk, en sıcak, the hottest, the most beautiful, the most interesting, the most difficult. Böyle söylüyordum. Daha sonra ne yaptık? Yine ünitemizdeki irregular verbs'lerimizi gördük. Ne gördük? Draw, drew.
Come, came. Go, went. Fly, flew. Sleep, slept. Run, ran. Eat, ate. Bu irregular verbs'lerimizi gördük. Bazılarını tekrar etmiş olduk ve soru kalıpları yaptık. Önemli olan soru kalıplarında neydi? Eğer başında what, who, when, where, how, which varsa uzun cevap veriyordum. Eğer bu kalıplardan hiçbirini görmüyorsam yes'li no'lu cevap veriyordum. Ve simple past tense'te bunu unutmuyoruz. Bu çok önemli. It's important. In simple past tense, simple past tense'te eğer soru soruyorsak in questions form we are using verb one. Soru formunda, soru kalıbında verb'ün, fiilimin birinci halini kullanıyorum. Aynı şekilde negatif form, negatif soru kalıbında da fiilimin, verb'ümün birinci halini kullanıyorum. Sadece olumlu cümle yaparken ikinci halini kullanıyorum. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bir dahaki dersimizde sizinle birlikte bazı egzersizler yapacağız. Lütfen bu süreçte evinizde kalın, dışarıya çıkmayın, güzelce derslerinize çalışın. Biz hep yanınızdayız. We love you so much and we miss you so much. Take care, see you.